Sorular bekliyorum.
Bir soru var hocam.
Bağıra bağıra.
Ee, kadere inanıyoruz ve iman ediyoruz elhamdülillah.
Kadere.
Kadere. İnsanın kader programı dualarla değişebilir mi?
Aferin. Men amene bil kader, emine minel keder. Kadere iman eden diyor, kederden emin olur. Evet. Bir şey anlatayım evladım. Peygamber Efendimiz zamanında sahabeden birisi evlenmiş. O gece gerdeğe girecek. Demiş ki bu delikanlı bu akşam vefat edecek Peygamberimiz. Fakat sabahleyin delikanlı mescide geliyor. Resulullah Efendimiz görüyor. Hayret ediyor. Oğlum diyor, hayrola nedir? Ne yaptın sen bu gece? Efendim diyor, biliyorsun evlendik falan. Ne hayır işledin? Ya Resulallah diyor, hiçbir hayır işlemedim ama bize bir tepsi börek verdiler. Gerdeğe girenlere verirler. Bize de tavuk vermişler değil mi hanım? Tavuk vermişler diyor. Verdiler. Kapı çalındı. Bir gariban geldi, fakir demiş. Ben de tepsiyi ona verdim. Ben olsam vermem. Bir parça veririm, kendime de ayırırım. Ama adam delikanlı demek. Hepsini vermiş tepsiyle beraber. Ha demiş evladım. Az sadaka çok belayı def eder. Şimdi gel bakalım demiş. Nerede yattın sen bu akşam? Gidiyor. Efendim orada çek yat yok. Yatak yerde biz eskilerde yatardık. Annem biraz yumuşatır, tak yatardık oraya. Nerede çek yat, mek yat. Kaldırıyor yatağı, altında koca bir yılan çöreklenmiş böyle. Kardeşler demiş, bu yılan bunu sokacaktı. Kaderinde bu vardı. Fakat bu hayrı yapmakla Cenab-ı Hak onu defetti. Ya, onun için bazı şeyleri Allah, Allah'ın üç çeşit kanunu vardır bakın. Kader, kaza, ata. Kader bir şeyin takdiri demektir. Hakim, tabir vereyim anlaşılacak şekilde. Bu diyor idam ediliyor. Hakim karar veriyor, kalemini kırıyor. Ama hakim asmıyor değil mi? Kazayı kim yapıyor? Cellat yapıyor. Cellat. Ona da kaza denir. Yani yerine gelmesi. Bir de ata var, ata. Asılacak ama padişah haber gönderiyor. Asmayın. Affettim. O da ata oluyor. Demek ki bazı kader var, bize gelecek ama Cenab-ı Allah atasıyla onu bozuyor. Yapılan hayırlar, iyilikler. Bir de tabii İki tane bir levh-i mahfuz var, bir de levh-i mahf ispat var. Levh-i mahfuzdaki değişmiyor da levh-i mahf ispattaki değişiyor. Bu da var. Şimdi Cenab-ı Allah peygamberimize gaybı bildirirse bilirdi. Yoksa peygamberimiz de bilmezdi. Allah bildirirse peygamberimiz de bilirdi. Demek ki onu Allah peygamberimize bildirmemiş. O adamın ölmeyeceğini bildirmemiş. Görüyor orada. Bu adam ölecek. Levh-i mahf ispatta görüyor. Ama o adamın öyle bir hayır yapıp atasına mazhar olacağını peygamber de bilmiyor. Onun için diyor bu adam ölecek.